Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Bertan abinin kümesine geldik. Bugün sizlere çekilişte vereceğimiz kuşları göstereceğiz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 10 adetti. Bunları sizlere göstereceğiz. Çekilişin tarihi henüz tam netleşmedi ama büyük ihtimalle bu hafta içi çekilişimiz kesinleşecek arkadaşlar. Çünkü İstanbul'da beklediğimiz bir abimiz var. Onun İstanbul'da olması lazım. Çünkü kuşları teslim alıp dağıtacak kişi o İstanbul'da. Onunla anlaşmıştık. Şehir dışında olacağı bir dönem var. Ona denk getirmemeye çalışacağız. Biz şimdi bugünkü videomuzda hem kuşları göstereceğiz. Uzun zamandır kümesin videosunu çekmemiştim. Hem de yeni eşlediğimiz kuşlarımız var. Onun haricinde yeni alınan şovlar var. Dediğim gibi bunları sıra sıra göstereceğiz. Bertan abiyi göstereyim ilk başta. O kuşlarını anlatsın isterseniz.
Selamünaleyküm.
En baştan başlayalım sırasıyla.
Şeyleri mi? Vereceklerimizi mi?
İlk verecekleri göstererek olmazsa en son kafesleri gezeriz.
Bence de öyle yapalım. Şimdi vereceklerimiz ha buradakiler zaten.
Şimdi daha yuvadan yeni düşecekler arkadaşlar.
Aynen bak geliyor bir tanesi.
Yavaş. Şöyle elime alayım. Renkleri çok güzel arkadaşlar. Sarı yüz su yeşili benim favorilerimden. Erkek bu arada bunun cinsiyeti.
Aynen.
Artık kime hangi cinsiyet giderse şansı o da arkadaşlar.
4 tane.
3 burada, bir tanesi de yemlikte yem yiyor.
Bir tane de orada mı? He, o da daha başlamış.
Bunlar zaten göndereceğimiz tarihe anca yem kırarlar. Anne babalarını da göstereyim.
Annesi su yeşili zaten ama lutino kan var annede işte. Dur açayım abi.
Ayarları gayet güzel. Baba kırık şov ayarında.
Hı hı.
Annesi jumbo arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlardan gelecek. Yavrular da zaten annesinin mutasyonundan gelmiş. 4 tane burada var.
Bir tane şu gri yavru var. Bak köşedeki jumbo.
Erkek değil mi abi?
Erkek. Bunlar ki buradakiler erkek. Şu iki tane orada var. İki erkek de orada var.
Arka köşede.
İki tane burada var. Üç tane de aşağıda var.
Ne yaptı? 7 yaptı. 3 tane aşağıda. Toplam 10 yapıyor.
Aynen. 10 tane olacak. Bunlar da iki tane bak su yeşili. Bir o, bir de yukarıdaki.
Şöyle yakınlaştırayım.
Aynen. Birisi bu. Birisi yukarıdaki su yeşili. Ortadaki. Ha bu. Aynen. Bir tanesi de şu arkadaki yeşil.
Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Güzel gözüküyor.
Evet, güzel durdu.
Kapak fotoğrafına. <laughs>
Mavi dişi güzel oldu ya.
Yok, kuşların hepsi güzel de.
Şu arkadaki bak. Şu arkadaki yeşil bir de.
O biraz değişik. Texas gibi duruyor arkadaşlar. Bakın ensede.
Onun annesi Texas. Bunun bak bunun yukarıdaki o erkeğin şey var ya, o Texas o gibi olan var ya.
Ondan mı geliyor? He, arka köşede. Kardeşler mi?
Onun aynen kardeş onlar. Onda da Texas var. Ondaki Texas değil.
Bunda belli ama olduğu.
Aynen o da Texas onlar.
Kuşların ayarları gayet güzel. Mutasyonları da güzel arkadaşlar. Klasikte bile hani Texas kan var yani. Aldığınız zaman üretim yapacaksanız eğer işinize yarar.
Var var.
Üretim yapmayacaksanız da zaten çok şart değil. Öyle mutasyon falan sizin için.
Dur bakayım.
Şöyle gelelim.
Yem kırıyor mu la bu, alsak mı yoksa?
<laughs> Dayak yemesin diye.
Sen bak da vallahi ben bakayım da.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben salmayı da göstereyim sizlere. Burası erkek salması. Önümüzdeki sezonda çalıştırılacak çok fazla kuş var. Yavaş yavaş da eşlerden çekmeye başladı Bertan abi. Yaz sezonu geldi.
Kaç ki? He bugün bir tane daha yedin he.
Ben de 3 takım mı 4 takım mı ne kaldı? Komple ayırdım ben de.
Bizdekiler de son şeylerini bir dökerlerse inşallah.
Bunu da şöyle gösterelim yakından.
Bu seneye çalışacak inşallah ya. Artık bir şeyi kaldı.
Bir şeyler yapması <laughs> lazım.
Aynen ya zaten daha hiç atmadık onu. O da şu an ne kadarlık ya? Bu Mayıs'tayız değil mi? Bak biz onu Aralık'ta aldık.
Mayıs'tayız.
Aralık'ta bir aylık olsa 6-7 aylık ya.
Anca.
6-7 aylık daha benim abi.
İstediği zaman tam takır girecek işte.
Aynen şunu işte aşağıdaki bir gri bir dişi var. O Sıddık Yamaç'tan alınan bir bilezik bir dişi var. O alınacak. Bunun eşi var zaten. Şu yukarıdakinin eşi yok. Gri erkeğin. Onda aşağıda yeni bir dişi var. Onu atacağız. Öteki diş erkeğin bunun var zaten eşi. Ha bak şunlar da olur ha. Bak burada iyi çekmişken. Şu yandaki mesela erkek jumbo ya. Bak iki tane solda erkek var mesela.
Hı.
Bunları da isteyen olursa onları da veririz.
Artık isteyenler Familya Üretim Instagram adresine yazarlar.
Yani.
Zaten videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar.
İki tane jumbo var orada. Aynen bak ya da burada şu jumbo dişi var bak mesela. Nerede lan o? Bak köşedeki.
En arkadaki.
En arkadaki yeşil var bak mesela. O yeşille yukarıdaki mavi eş mesela.
Eş.
Ama ufak olan mavi hani bunda eş.
Kok.
Öteki şovkan olan o tek başına var. Onun dişisi öldü.
Burada da yeni gelen yavrular var arkadaşlar.
İki tane hani o diğerini düştü onlar işte.
Güzel fotoğraflar çıkıyor. Ben de.
O yeni düştü. Bak bu yeni. Bak bu da yeni düştü şovlar.
Kardeş değil mi abi bunlar? Maviler değiller mi?
Yok değil. Değil değil.
Ayarları gayet güzel.
Burada şey, o var. Şimdi abi bu tarafta da var bak düşen yeni.
Şu belki birinin gözüne çarpmıştır söyleyeyim. Bunda yumurta var arkadaşlar.
Ne?
Hararet nefes almasının sebebi o. Bir sıkıntısı yok yani.
Ama yapacak o ayırmak zorundayım artık. Hadi zaman geldi. Bak burada şu da var bak o da yeni düştü. Mavi erkek var ya bak aradaki.
Hı. İlk tüyüne giriyor herhalde o da.
Aynen ilk tüy daha bu. Zaten gagadaki siyah da yeni gidiyor bak ucunda belli olur. Bak burada da var yeni düşmüş.
Şimdi
Bunlar da yeni. Bak bunların üçü kardeş. İki erkek bir dişi var. Şu dişi arka taraftaki tüylerini döktü ama onun eteklerde bir şey yok. Canavar, canavar. Bunlar güzel. Ha buradakiler var. İstiyorsan çık bak oraya.
yuvada mı?
Aynen. Diyor da o Vedat Mut'tan aldığımız dişilerden bir tanesi o işte. Yani o şey ince gelenlerden ama ince halinde zaten görürsün ya. Bu erkeği.
İlk anneye babayı göstereyim.
Aynen. Annene zaten babadan daha kalıplı yani öyle diyeyim.
Yavrular da burada arkadaşlar. Hepsini yeşil yapmışlar.
4 tane de yavrusu var işte.
Bunlardan başka bir şey beklemez zaten. İkisi de yeşil.
Ya aşağıdaki de bak aynı Vedat Mut'un dişisi. Bunu da şeyden aldım. Dişisini de Sefa'dan almıştık. Onu da bilen bilir. İki tane de bunun yavrusu var.
Sağlık durumları gayet güzel.
Bunlar da sağlam. Buradakiler yeni atladılar. Kırdıktan sonra salmaya geçecek bunlar da. Burada buranın sevdiği dişi. Bunun da yumurtalar dolu. Bu ilk başta getirdiğimiz zaman kümese bunlar anlaşamadılar. Hani olmadılar. Eş olarak gelmişlerdi ama biz dedik hani sezon bitmeden hani bir deneyelim. Kafamızda bir soru işareti kalmasın diye tekrar attık. Atınca da bu sefer de doldurunca da çekemedik işin aslı.
Bir kuluçkaya geçecekler artık.
Yani aynen. Yani buradakiler anlaşıyorlar işte albino ile ikisi. Bir gir çıklar falan vardı yuvada.
Bu benim eve gelen albüm herhalde.
Aynen. Bu sene eve gelen bunlar anlaştılar. Şu Vedat Mut bilezik direkt. Dişisi de aynı şekilde Vedat Mut'un yavrusu. Bunlar gördüğünüz gibi <laughs> kendini belli etti.
<laughs> Anlatmaya gerek yok.
Bunlardan felaket yavrular bekliyoruz. Yani en azından yani erkek ayarında yavrular bundan çok rahat gelecektir.
Dişinin kanatlı da sağlam çünkü arkadaşlar.
Yani kanatlı direkt şey zaten. Yani bu dişi bak mesela normal şartlarda kafa falan açıyordu bak yavru, hatırlarsın sen ilk aldığımızda.
Aynen.
Bu dişi tüy dökmüştü. Tüyleri şimdi tamamladı geldi. Şimdi düzgün oldu ama işte gelişimi geri olunca aynen ya ikinci tüyüne daha girmedi bu.
Daha tam son halini görmedi yani. Aynen. Şurada.
İlk tüyüne girdi ama 8 aylık. Yani ilk tüyüne önce giremedi. Çünkü tüy döktüğü için hayvan tüye giremedi.
İğne yapılanlardan bir tanesi de bu arkadaşlar bakın.
Aynen. İğne yapılan, ha, iğnenin şeyi bu. Mesela iğnenin faydaları <laughs> gördüğünüz gibi. Bak ya da aşağıda Japones de gösteriyor. Bunları attık bak mesela işte. Ama bunlarda da var yumurta ama bak mesela bu takım yumurtladı ama mesela bak boş attı. Ya bunun ya erkekte ya da dişide bir problem var. Şimdi bunlara bir takviye yapacağız işte sezon bittikten sonra. Sezon bittikten sonra işte takviye yaptıktan sonra hala daha bir sıkıntı varsa ya dişi ya erkeğe değişeceğiz. Problem olanlar budur. Burada da var. Şurada şov yavrular var burada da. Bakıcılık yaptırdığım var. Bu şov yavru mesela. Şu arkadaki de aynı şey.
İki mavi iki yeşil mi var?
Aynen. O şov zaten onlar. Bakıcılık yaptırdığım bunlar. Bunlar jumbo takım zaten.
Jumbolar şovlarda işe yarıyor arkadaşlar. Yavrularına gayet güzel bakıyorlar.
Aynen.
Şovlar bu kadar yavru bakamıyor çünkü.
Bak aşağıdaki bak şeye bak. Şu bak Japones'e bak. Bak gel. Bak yavaş bak. Tüyler bak patlamaya başladı bak.
Bu
Yakınlaştı. Bak bu bildiğin kelli. Hep kelli yani. Bildiğin bu değişik bir şey. Ama şu an bak ön taraflarında, tepelerinde falan hep tüyler patlamış. İğneden kaç kere yapıldı? 2 kere yapıldı buna.
da öyleydi arkadaşlar.
İkinci de daha yeni yapıldı yani.
Bu da öyleydi. Sapasağlam oldu bakın. Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen öyle. Bak bunun eşi o aşağıdaki senin dediğin. Yumurta var dediğin var ya.
He aynen.
Bunları ayırdım artık çünkü durmuyorlar.
Bunu da kafaya atmışlar.
Çünkü duramıyor. O kafayı yazdılar. Erkek salmasını attım bunu. Orada birisiyle anlaşamadı. Erkek bunu parçaladı. Burada <coughs> yine senin beğendiğin erkek var. Bunda 4 tane yavrusu var.
Erkeğe de göstereyim.
Bu 4 yavrudan bir tanesi de şeyin zaten onların büyük ihtimalle.
Bu ele gelecek herhalde abi.
Erkek biraz şey ya, cana yakın. Gelmiyor da işte gelir gibi yapıyor. Kamerayı merak ediyor bu. Kamera delisi bu.
Poz vermeyi seviyor herhalde.
Ben fotoğraf çekince de.
<laughs>
Bunda 4 tane yavrusu var işte. Dişisi falan bunda güzel.
Kuşların ayarları ortalama aynı ayara geldi arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bertan abi hedeflerine ulaşıyor.
Yani bu erkek de, bu erkeğe bizim aldığımız abi sapık dedi. Bunun dedi yatıramayacağı dişi yok dedi. Bende de böyle 2019 bir dişi vardı. Bu gene aynı Vedat Mut'un kuşlarından, tamam mı? Bunları attık. Hani nasip olursa işte gelirse doldurursa ya doldurursa diye hani attık. Bunlardan yavru almak gibi bir şeyimiz yok. Belki. Buradaki yavrular zaten gösterdim.
Aynen.
Ha şurada şeyimiz vardı. <laughs> Hakan abinin erkeği mahveden dişimiz vardı.
O da kendi babasıyla eş tuttu arkadaşlar.
Bunu da babasıyla eşledim. Babasıyla eş tuttu. 2-3 tane de yumurta doldurdu bu. 3 yumurtladı, 3 de doldurdu. Bu normalde hiç yapamıyordu ama
Ama katil arkadaşlar. İki tane.
işte iki eşi var.
<laughs>
Ama babasıyla oldu işte. <laughs> Olmaz olmaz deme.
Demek ki yıllardır onu bekliyormuş abi.
Vallahi kimse bir şey <laughs> ensest diye bir şey yazmasın da sonra sıkıntı yaşamayalım.
<laughs>
Oldu yani, hayvanlarda öyle bir ayrım yok. Yani iki tane kardeşi birbirine vurduğun zaman ya da anneyi babaya vurduğun zaman bir sıkıntı olmuyor. Hatta yok canım bak.
Ya burada biz yapmasak bile doğada oluyor zaten bu olaylar.
Şunun mesela şeyi vardı. Bunun mesela bu eşinden önce kuş vardı. Annesiyle mesela eşledik biz bunu. Onda da mesela yaptı.
Ya ben de eşliyorum kardeşe kardeşi, bir sıkıntı yaşamadım Allah'a şükür.
Hiç de problem olmadı. Ha, yeni havalandırma açtık. Bu yenilik böyle. İçeri yani
Buradan geliyor, buradan çıkıyor.
oradan çekiyor yani şeydi önceden biliyor musun? İşte kış olduğu için çok ihtiyacımız olmuyordu.
Ama yazın
Yazın burası sabah ve öğlen güneşi almıyor ama akşam güneşini aldığı için yani şu kapının orası komple akşam güneşini alıyor. O da burayı ısıtıyor. Ama şu anda biz içerideyiz mesela bak 23 hala 23. Normalde biliyor biz burada durduğumuz zaman 1-2 derece hemen artar ufak olduğu için burası.
yo, güzel olmuş. Aynen biliyorum biliyorum. En başka da gösterecek kuş kalmadı herhalde.
Buralar böyle. Başka bir şey aynen yani gelecek kuşlar hep jumbo. Yani kimin yavruları? Şunun yavruları. Bak. Gelecek olanlar bu ikisinin yavrusu. Bunlar has jumbo zaten. Yani bunda hiç şovkanı falan değil bak. Çek dediği bunlar direkt has jumbodur yani. Bu da jumbocular biri. Bir de buradakilerin yavrusu. Bu da şov kanı olan bir erkek. Dişisinden lutino kanı olan bir jumbodan gelen bir dişi o da. İki taraftan yavrulardan gelecek bunların şeyleri. Hatta şey de var pardon. O Texas dediğim vardı ya.
Hı.
Texas dediklerinin babası da bu. Onu da görsünler. Ama Texas gitti. Texas normal şeydi. Gold Texas'tı zaten biliyorsun onu.
Aynen. Bendeki erkeğin dişisi.
Babası da bu. Babası da iki tane hani erkek verebiliriz dedim ya isteğim olursa. Büyük olan bu.
Texas kan var ama arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Aynen. Onda var. Babaları bu, anneleri Texas. Şuradaki yeşil yavru, aşağıdaki o iki tane yeşil yavrunun babası bu.
Başka da kalmadı herhalde.
Yok, başka kalmadı. Genel anlamda artık ayırıyoruz.
Çek.
Mesela şunların yumurtası 5. geldi. Ya belki doludur diye hani bekletiyorum. Sadece test amaçlı. Bunlar olmasın, bunlar da ayrılacak, gidecek. Şunların ikisi yavrular düşürsün, geçecekler. Şunlardan belki yumurta görürsem direkt ayıracağım. Yani herkes ayrılacak.
Son zamanları yani arkadaşlar.
Şimdi buradakiler geçecek. Bunlar işte yavru düşürüp geçecek. Yavru düşürüp geçecek. Direkt geçecek. Yakındır geçmeleri bunların. Şu ikisini mesela. Yavruları düşürünce geçecek. Yavru düşürecek. Başka bir şey kalmadı herhalde. Hep yavru düşürecek şunlar.
Onlar da sonra salmaya zaten.
Yavru düşürdü mü gider. Zaten şunların yavrularını göndereceğiz dedik ya. Zaten bu ve şunlar yavrular düşürür düşürmez salmaya. Hani biz bu şeyden niye yapacağız da bak onu da söyleyelim. Hani 10 tane bak mesela hani jumbo veriyoruz. Hani verme amacımız nedir? İşte yani bizi takip eden insanlar var. Yani gerçekten ihtiyacı hani olan, hani bak kuş bakmak isteyen ama işte kuş fiyatları çok fazla gelen, yani gerçekten alamayan, yani mevcut şartlardan dolayı hakikaten alamayan insanlar var. Hem ihtiyacı olanlara gitsin. Hem zaten oradaki bizim abimiz Fatih abi zaten. Fatih abi falan da sen zaten söylersin, etiketlersin zaten.
Yani zaten üçümüz ortak gireceğiz arkadaşlar.
He, yani Fatih abinin yanına gideceksiniz. Yani Fatih abi şunu yapmayacak. Yani atıyorum böyle her gelene böyle kuşlar dağıttığım gibi bir şey yapmayacak atıyorum. Biz buradan ona göndereceğiz.
O oradan size verecek. Ha bunları neye karşılık vereceğiz? Bizim buradan İstanbul arabalar çok sık geçiyor. Hani sürekli gidiyor. Diğer yerlere yapmamamızın sebebi hani bazen bazı şehirlere yani aynen hem de başka şehirlere gitmek zorunda kalıyor.
Hem firma anlaşması yok arkadaşlar.
Şu anda zaten benzin fiyatlarından haberimiz vardır.
Yani.
Yani öyle bir şey ihtimalimiz hani mümkün olmuyor. İstanbul'a bizim anlaşmamız olduğu için en rahat oraya hani gönderebiliyoruz. Yani bizim kendimize bir şey talep ettiğimiz yok. Yol ücreti olarak da hani bizden ne alırlarsa biz diyeceğiz ki bizden yol ücreti şu alındı. Bunu işte oradaki abimize ya da atıyorum işte bizim IBAN'ımıza hani gönderirsiniz deriz, ona göre hallederiz zaten.
Rakam çok değil arkadaşlar.
Aynen.
Yani
Yani yol ücreti neyse odur. Yani bazen söyleyeyim mi?
kuşun 2'de 1'i 3'te 1'i ancadır yani.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yani bazen 50 alırlar, bazen 70 alırlar, bazen 30 alırlar. Belli olmaz. Yani bize o zaman ne dediyse o.
Yani şoförün denk gelmesi lazım arkadaşlar.
Çünkü yani biz yani aynen biz yani şimdi biz 50 dese biz 70 demeyle aradaki 20 lirayla bir şey kazanmayız. Burada bir sürü ekipman var. Aa buralar var. Yani bak şu kadar şeye bir kıyamet gibi hani veren adam 20 liraya uğraşmaz.
Yani.
Bize ne derse onu söyleyeceğiz. Ona göre de zaten söyleriz. Ha bu çekiliş gibi mi yaparız yoksa dediğim gibi hani gitti bizim Fatih abinin yanına, Fatih abinin gözü kesene mi verir, nasıl yapar bilmiyorum. Onu ileriki zamanlarda hani kararlaştırırız.
Fatih abinin İstanbul'da olacağı zamana denk getirmemiz lazım arkadaşlar.
Aynen.
Bir
Çünkü biz gönderdiğimiz zaman nereye göndereceğiz? Yani olmaz.
devreye onun girmesi lazım.
Aynen öyle. Onu bekleyeceğiz. O da bir hafta 10 gün herhalde geçecek diye biliyoruz. Ha şimdi sizin haberiniz olsun. Biz şey de açacağız zaten. Hani etiketlemek için post da açacağız.
Post. Aynen. 3 hesaptan olacak zaten.
Aynen. Yüksek ihtimalle çekiliş türü olacaktır. Ama yine de bakalım. Bak mesela atma sebebimiz şeydi işte. Hani sezon bitmeden bir araya getirelimdeki kastımız buydu. Hani tutacak mı tutmayacak mı olarak birbirlerini kaşıyorlar bak mesela yem veriyorlar. Şimdi bunları seneye mesela ölmedikten sonra bak ölmedikten sonra bunlar Allah'tan bir şey olmazsa bunları başka hiçbir şey atmam.
E vitaminini basıp.
Ne erkeğe değiştireyim ne dişi hiç fark etmez. Yani mesela bak bu dişinin kanı çok güzel, kalıbı güzel ama bak mesela oradaki dişi daha büyük ondan. Ama gidip de bu dişi bunu atmam.
Aynen.
Atmam yani. Hadi mesela buradaki dişi çok güzel bak. Bunu da bunu atmam. Bu tamam oldular tamamlar.
Hepsi denk arkadaşlar birbirine.
Aynen öyle. Yani şu an eş olmayan yok. Bu sene yani bizi takip edenler bilir. Yeniden hani bir düzen hani kurduk.
Aynen.
Gelenler oldu, gidenler oldu, gelenler gidenler, gelenler gidenler derken kümes sonunda en son halini aldı.
Daha da gelenler var salmadan. <laughs>
Yani şey var ya yavrulardan gelenlerden var. Başka dışarıdan artık aldığımız bir şey yok. Hadi çok güzel kanlar da kattık. Yani Samsun Onur abimiz var mesela. Onur abiden aldığımız oldu. İşte Abdullah hocamız sayesinde işte Vedat hocamızdan işte hani aldığımız kuşlarımız oldu. İşte Onur abinin yine vesilesiyle işte Sıddık Yamaç'tan aynı şekilde hani almış olduğumuz bilezikli hani bir kuş aldık aynı şekilde. Yani şu an piyasadaki ünlü ne kadar böyle hani üretici varsa mümkün mertebe her kuşundan var yani. Hani bizden atıyorum işte orta vasıf hani piyasa şovu dediğin şov da hani çıkacak.
Yani üst vasıf istiyorum diyenler varsa onlara da çıkacak. Yani herkesin kategorisine göre burada bulunacak yani.
Yerli hariç.
Yerli yok. Yani en alt, en az jumbo yani şöyle diyeyim. Yani onda da hani şey olur. 5'er 6'şer takım olur ya mesela.
Aynen.
Ben de öyle de yok bak. Bir bu var, bir o var. Başka yok.
Onlar da bakıcı zaten.
İki tane var. İki tanenin üstüne daha bak misal ne dedim? Bak buradaki mavi dişiyle aşağıdaki dedim yeşil dişi, mavi erkekle aşağıdaki yeşil dişi jumbo dedim. Bak eş. Yavrulamış ama bunları atmıyor mesela. Atmamamın sebebi ne? Gerek yok. Bak ne diyorum? İsteyen varsa o iki takım bak o takımı veririz. Buradaki o yan taraftaki bir tane erkek var mesela. Onlar için ayrı tabii bu gönderimle alakalı bir şey. Yani gönderim ücreti değil normal hani isteyen varsa iletişime geçebilir. Bir şekilde ayarlamaya çalışırız yani.
Şimdilik bu kadar o zaman.
Aynen öyle.
Duyuruları gene aynı şekilde hem video üzerinden hem Instagram üzerinden yapacağız arkadaşlar. Ben aşağıya Instagram adreslerini bırakacağım. Oradan takip ederek de çekilişi takip edebilirsiniz. Ne zaman olacağını veya ne zaman sonuçlanacağını oradan hem paylaşımlarını yapacağız hem de çekilişi oradan gerçekleştireceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.